Efendim?
Sesinden anladığım kadarıyla akşamdan kalmayız.
Ne diyorsun lan sen? Ne istiyorsun?
İlhan Bey, böyle olmuyor ama. Daha ilk günden işe geç kaldınız, lütfen.
Defol git başımdan. Sen kimsin de bana hesap soruyorsun?
Ne çabuk unuttun. Daha anlaşmanın üstündeki imzamız kurumadı. Sana kendimi tam olarak anlatamadım galiba.
Gayet iyi anlattın. O yüzden o anlaşmayı unut. Bin bir sahtekarlıkla beni dolandırdığınız bir anlaşmayı kabul edecek değilim.
Bana da bazen böyle oluyor biliyor musun? Sabah gözümü ilk açtığımda acaba önceki gün yaşadığım her şey bir rüya mıydı diye soruyorum kendi kendime. Ama tabii çok kısa bir an sürüyor bu. Şimdi kalk ve şirkete git.
Ben senden emir almıyorum.
Ama alacaksın. Almak zorundasın. Bakın ben iyi niyetli bir patronum. Şirketi ele geçirdim diye ilk günden personel kovmak istemiyorum. Ama beni zorluyorsunuz.
Ben kimseye çalışmıyorum. Orası hala Türel Holding ve öyle de kalacak.
Henüz karar vermedim. Tabela değişikliği için basit bir yönetim kurulu kararı yeterli sanırım.
Sakın.
Neden? Tabii senin için asıl hayati olan babanın bu hikayeyi duyması değil mi? İnsan ne dostlarını ne de ailesini seçebiliyor bu hayatta.
Sakın böyle bir şey yapma.
Bunu senin tavrın belirleyecek.
Sana söylüyorum Savaş. Ben göstereceğim size tavrımı.
İlhan Bey kahvaltı.
Babam evde mi?
Dışarı çıktılar Firuzan Hanım'la. Dilşat Hanım da...
Sen ne aşağılık bir herifsin ya. Nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Hayırdır, ne yapmışım ben?
İlhan'ı dolandırdığından haberim var. Şirketi satmak için o herifle sözleşmeyi değiştirdiğini biliyorum.
İlhan mı söyledi bunu?
Dün gece bitik bir vaziyetteydi. Onu o şekilde görsen acırdın.
Şirketi batıran kendisi. O anlaşmayı yapmam için ne kadardır bunaltıyor beni, haberin var mı?
Ben seni nasıl tanıyamamışım? Bu kadar aşağılık bir insan olmanı aklım almıyor.
Sana yemin ediyorum, doğru söylüyorum hayat.
Hayatım deme bana. Çekil şuradan.
Ya sana doğruyu söylüyorum ben, neden inanmıyorsun bana? Hem sen ne ara İlhan'a bu kadar bağlandın?
Kocam olduğu için olabilir mi?
Bak İlhan sana ne söyledi bilmiyorum. Ama Türel Holding zaten batmak üzereydi. Aziz amca duyacak diye ödü kopuyordu İlhan'ın. O anlaşma onun hayatını kurtardı.
Hayatını kurtardığı falan yok. Adam kendini öldürecek halde.
İnanma, numara yapıyor. Hepimizden çok sevindi o anlaşmaya. Dilşat, inan bana doğruyu söylüyorum. Bak bir sakinleş, düzgünce konuşalım. Sana her şeyi anlatacağım, tamam mı?
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Zeliş. Zeliş bak neler aldım senin için. Belki canın sıkılmıştır, resim yapmak istersin diye düşündüm. Ha? Hatta istersen birlikte de yapabiliriz bak.
Biz onları şöyle koyalım. Akşam canımız sıkılırsa yaparız. Ha kızım?
Bu gece de mi kalacaksınız? Zeliş. Zeliş bak ben çok özür dilerim. Böyle olacağını bilseydim gerçekten götürmezdim seni oraya.
O nasıl laf kızım? Sen nereden bileceksin?
Zeliş. Hadi bir bak bana. Ben gideyim o zaman, gelirim sonra tekrar.
Mahur. Üzülme kızım. İyileşecektir.
İnşallah iyileşir. Doktorlar farklı bir şey söyledi mi peki?
Travması mı ne tetiklenmiş? Bir sürü bir şey söyledi de benim tek anladığım o.
Ah be Şirin abla ne güzel gülmeye başlamıştı yüzü.
Evet. Bizim deli oğlan da ona yıkıldı ya. Alacağı varmış işte. Allah beterinden saklasın.
Amin. Maraşlı nerede peki, geldi mi?
Gitti mi ki? Sabah ezanında hala aşağıdaydı. Oğlum git eve, git üstünü başını bir değiştir diye zorla yolladım. Ama duramaz o. Gelir birazdan.
Çok üzüldü tabii.
Evet, üzüldü. Hah, geldi işte.
Nasılsın hanım?
İyiyim oğlum. Sen niye geldin hemen? Azıcık uyuyaydın ya.
Uykunun sırası mı uyunur mu?
İyi mi?
İyi. Öyle duruyor işte.
Neyse ben gideyim artık. Uğrarım tekrar.
Oğlum niye öyle ters davranıyorsun kıza? Zaten vicdan yapmış. İçine içine ağlıyor gibi bakıyor Zeliş'e.
Ne dedim ben şimdi ya?
Bir şey demedin işte, desen keşke. Kırma kızın kalbini. Hadi git gönlünü al.
Bilmediği şeyler var senin hanım. Karışma.
Bildiklerim, gördüklerim yeter bana. Hadi, hadi git al gönlünü. Bak hala duruyor.
Mahur. Az konuşalım mı?
Yok benim çekimim var, geç kalıyorum.
Tamam az bekle. Birlikte gideriz.
Sen gelme, kızın yanında kal sen.
Hanım yanında. Merak edecek bir şey yok. Az bekle doktorla konuşayım. Sonra geleyim yanına olur mu?
Tamam. Bekliyorum.
Bak gerçekten benim bir suçum yok. Bilmediğin çok şey var.
Tamam, bilmek istiyorum. Anlat o zaman her şeyi.
İlhan başından beri çok yanlış yönetiyordu şirketi. Kaç defa söyledim. Bu kadar borç altına girmek mantıklı değil dedim. Biz sağlam ve yavaş adımlarla büyümeliydik. Ama Aziz amcaya kendimi ispatlayacağım diye çok büyük risk aldı Dilşat. Hem de büyük risk.
Kredi meselesi mi?
Sadece o da değil. Şirketin bütün karını yatırıma harcıyordu. Bu kadar yatırıma karşılık talep göreceğimiz bile şüpheliydi. Sonuçta şirket büyük bir borç batağına saplandı işte.
Sen de gittin o Savaş denen herifle anlaşma yaptın.
Ya ben de bilmiyordum arkasında savaşın olduğunu. İlhan benden yatırımcı bulmamı istedi. Ben de çevreyi araştırırken Katarlı bir şirket çıktı karşıma. Nereden bileyim arkasında savaş varmış. Ben de İlhan'la beraber öğrendim.
İlhan sözleşmeyi değiştirdiğini söylüyor.
İşte o külliyen yalan. Sen tanımıyor musun İlhan'ı? Ne kadar pimpirikli olduğunu bilirsin. Bir sözleşmeyi 50 kere okumadan imzalaması mümkün mü?
Adam sana güvenmiş işte. Böyle bir kötülük yapabileceğini düşünmemiş.
Bak bana güven. Biliyorum İlhan şu an çok kötü bir durumda ama düzelecek.
Emin misin?
Eminim tabii. Ne oluyor ya?
Ozan, İlhan.
Ne işi var bunun burada?
Ne yapacağız?
Ozan aç kapıyı!